Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Elden Ring Shadow of the Erdtree oynama devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden en son ne yaptık? En son bir tane ejderhayı kaykılttık. Şimdi ise fış fış kayıkçıyla gece kuşuna gideceğiz. Bakalım ne yapacağız? Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Şimdi burada tamam. Buradaki ejderhayı kestik. Şimdi nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. Önce fış fış kayıkçıya. Ondan sonra gece yapacağız ortalığı. Kuşa. Biz bu fış fış kayıkçıyı bulabileceğiz mi? Gidelim bakalım. Videolar dediğimiz gibi kısa kısa olaya yapacak bir şey yok. Burası da mübarek yer. Biz buraya nereden gireceğiz be? Abi şeylerin tepesinde mi o acaba? Diye burada değil mi fış fış kayıkçı? Bunların tepeliklerine nasıl çıkacağım ben be? Yoksa buradan mı atlayacağım? Tepeliklere nereden gideceğim ben be? Bilen var mı? Yayında kimse yok. Ha dur, te oradan bir çıkalım bakalım yukarı doğru belki. Te oradan bir hallederiz be. Buradan böyle geleceğiz. Gene mi tepelik olacak? Nasıl olacak o iş be? Dur bakalım, ilerleyelim bakalım. Ya te burada da bir harita yapasınız. Haritanın neresine nasıl gidilecek onu anlatmayasınız. Vay. Dur bakayım, burada bir şeyler var. Ya karşıda bir şey var. Scadutree Fragment. Evet. Okey dedik. Burada konuşma adam var mı? Yok. Otur bakayım kızım. Bir level atlayalım mı? Bir levelcik atlayalım bakalım. Ama burada da elektrikler var, kaç. Ama aşağıya düştüm iyice.
Neredeyim ben? Hiç olmayacak yerlerdeyim be. Buradan. Ha şeyden ineceğiz. Oradan. Buradan gene. Ayda. Dur bakayım be. Ama ben o şeye nereden gideceğim be? Da burada bir şey var. Dur be. Hey, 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 hey. Allah Allah ya ben burayı nereden çıkacağım be? Diye buradan yardırıp inmeye çalışalım aşağıya. Öyle olacak mı acaba? Dur be. Yolu bulana kazıten. Buradan karşıya zıplayabileceğiz mi? Haydi bakalım. Heh, zıplayabildik. Sen Trina Disciples Cookbook. Tamam. Okey, bunu da aldık. Hayda. İyi ve dayının. Ben o tepeliğe nereden çıkacağım be? Burada ne varmış? Buradan aşağıya gidiyor. Benim tepeye çıkmam lazım. Ay Allah'ım, dur bakalım. Da buradan böyle dönecekmişiz be. Ne bileyim ben. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ama kimse yok mu canlı yayında sohbette? Dur bakayım. Hakikaten yok galiba, iyi.
Abi kızanlar az önce geleceğim dediler. Abi haber vermeden açmışsın. Abi koca gün yayındayım be. Abi haber yani çok fazla haber olacak o zaman <laughs> o zaman da. Azaltayım dedim o yüzden. 3-4 tane yayın yaptım sen yok ki be. Şimdi buradan böyle sağ taraftan döneceğiz. Neyse yayınlar kısa oldu. Aha burada elektrikli şeyler var, koyunlar. Hiç bulaşmayalım bunlara, elektrik çarptırırlar bize. Buralarda neler varmış? Ama gideyiz lambur lumbur ama nereye gittiğimiz de belli değil be. Tamam, doğru yerdeyiz. Oha, ejderhaya bak. Bu ne bunca be? Grand Altar Dragon Communion. Amanın kaçırdım. Kaçırdım birkaç tane yayın be. Olsun, tekrarlarını izlersin be. <laughs> Ejderha kestik. İki tane ejderha kestik. Dur be, bu neymiş? Bu kim ya?
Warrior true. Picture yourself on the throbbing. It would be the full and your
Bu ne? Devour Dragon'ın kesens. Yapayım mı?
Now, there you will find they, the old vampire, the wild I in the name
Selam başkan, iyi yayınlar. Sağ olasın kız hanım, hoş geldin mi? Abi ne yapıyor bu? Abi ne? Ancient Dragon Blessing aldık. Bu neymiş be?
warrior in a time the foul becoming a sworn and since land seek feel.
Ask about buy diyelim. Placidusax diyor, bilmem ne diyor.
In a time the foul becoming a since land that seek community feel.
Ama Placidusax öldü ya.
In a time the foul becoming a since that land seek feel.
Konuşamadım da. Neyse ben gidiyorum fış fış kayıkçıya. Hep aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyor. Buradan gelecekmişiz orayı be. Ne bileyim ben. Ama ejderha üstünden biz geziniz.
Dur bakayım. Hakikaten ejderha. Bu ne biçim, nasıl bir ejderha lan bu? Dragon Chameleon Harpoon. Acaba neydi bu? Silah mı bu be? Ya be git. Silah değil bu be. 10 tane silah vermezler aynı anda. Buradan gideceğiz galiba ve atlayacağım, attırıvereceğim kendimi aşağıya. Atlıyorum. Bu neymiş be? Ne yazıyor burada? Okuyamadık mesajı. Neyse boş ver. Geldik şimdi gelmemiz gereken yere galiba. Heh. Charos Hidden Grave. Tamam mı? Kayıkçıya gidiyorum ben. Buralarda bir şey var mı bakalım? Broken Rune. Bunlar gene. İnşallah Tibia Mariner normal boss değildir. Bu ne be? Gravekeeper's Cookbook 2. Okey. Ha orada bak. Kayıkçı orada kayıkçı. Yalnız var. Önce doğru ürünleri alalım da. Ölürüz ölürüz şimdi. Rünsüz kalırız be. Dur be. Senle mi oynayacağım? Dur be çocuğum. Ama dur. Atladı valla. Wow. Gel bakalım kayıkçı. Sıra sende.
Abi öldürmesin tek. Tek atmasın bize. Hayır be, bundan bir cacık olmaz. Tamam, kayıkçı kaykıldı kızanlar. Tobias Cookbook. Şimdi buralarda bir yerde şey var mı? Grace var mı? Zaman geçireceğim. Gece yapacağım. Kuşa gideceğim. O kuş neredeymiş be? Ha buradan ileride, burada ileride. Diyor orada. Oraya gidebileceğim ben mi? Tamam gidiyoruz ve yalnız Grace Mrace yok mu buralarda be? Hakikaten yok iyi. Economy material diyor. Alalım. Grave Cricket. Mezar kriketi aldık. Bu ne be? Mezarlıktan çıkacak şimdi dayınınlar. Ama al. Alsana be çocuğum. Hı. Mezar kriketleri önemli. Heh. Ha, oradan ileride tamam. Bir gece ansızın gelebilir mi? Pastime diyelim. Until noon. Çağıracağız şimdi kuşu. Kuş gelecek bize. Detroit Bird. Oo, hoş geldin be Orhan Baba. Abi kuş var ya, o kuş ocağımı söndürdü benim. <laughs> Baba, bakalım bizi ne yapacak bu kuş be. Akşamüstü yaptık. Şimdi Shadow Realm Blessing de olmaya be.
Çağıramadım ki beygiri. Nereye gitti onlar? Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Beygirciğim, iç iç kız hanım iç. Madem öyle o zaman alanı kullanacağız be. Neredeymiş o be? Oh arkadaş, ta oradan nasıl atıyor o ateşi be? Şimdi acele etmeyelim hiç. Ölmedi be. Bir ölmedi ey.
Abi iki tane atsam tevundan ölecek. Hadi be. Yeter be. Senle mi oynayacağım koca gün? Hele şükür be. Ash of War, Ghost, Flame Call. Artistliğimi de yaparım öyle. Hani be başka kuş var mı? Tavuk kuşlardan bir intikam alayım. Geberteyim hepsini. Nereye gidiyor bu be? Vallahi <laughs> ben rahatladım. <laughs> Aa, onunla mı oynayacağım koca gün be? Ha, burada ne varmış be? Spirit Glaive. Okey. Kolaydı kolaydı. <laughs> Allah'ın belası kuş. Umarım bir daha kuşmuş çıkarmazlar karşıma ve yeter ve nefret edeceğim kuşlardan. De böyle koyun moyun çıkarsınlar karşıma. Neyse. İmleci kaldıralım da buradan. Ay bir level'larımızı atlayalım. Sıyrılan Kuas'tan atma geldim ben. Neyse be tamam. Level up diyelim. 85-14 level aldım onu fulllemek için. Evet kızanlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.